Merhaba arkadaşlar, Sabiha'nın İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle keloğlan motifinin yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Başlıyorum. Şöyle şu şekilde ipimi uzun tutarak parmağıma ipimi doluyorum. Düğümümü atarak halkamı oluşturuyorum. Yakınlaştırayım arkadaşlar. 5 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 5. Parmağımdan çıkarmadan ikinci sıramı gidiyorum. 5. zürafama geri dönerek düğümümü atıyorum. Tekrar bu şekilde ikinci sıramı gidiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Yorum, beğeni yaparak da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Parmağımızdan çıkarmadan ikinci sıramızı gittiğimizde daha pratik, daha kolay yapıyoruz. İkinci sıramı gittikten sonra parmağımdan çıkarıyorum. Şuradaki ipi çekerek halkamı kipleştiriyorum. İki parmağımın arasına alarak ipimi ilk zürafamın dibine iğnemi batarak düğümümü atıyorum. Beşli halka oluşturdum. Birinci halkamı ortalayarak düğümümü atıyorum. Küçük zürafa yaparak, pırpır yaparak keloğlan oluşturuyorum. 2 3 Döndürüyorum arkadaşlar. İpler üst üste gelmeyecek şekilde Keloğlan'ı yapıyorum. 4, 5, 6, 7. 7 sıra Keloğlan yapıyorum. İkinci halkaya ortalayarak düğümümü atıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Aynı şekilde döndürerek Keloğlan'ı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde arkadaşlar Keloğlan, üçlü Keloğlan yapıyorum. İğnem, ipim kırıldı. Ben diğer üçlü yapmışım. Bundan yaprağını yapayım. Videom uzamasın arkadaşlar. Şu şekilde ipimi şöyle tutarak dördüncü halkama batarak düğümümü atıyorum. Şuradaki kalıntı ipi düğümümün arasına alarak düğümümü kipleştiriyorum. Yaprağımı yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içine düğüm atıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum.
Tekrar iniyorum. Şöyle parmağımızla düzelterek yapıyoruz. Tekrar düğümümü attım. Aşağı indim. 3 düğüm. Tekrar yukarı çıktım. Dörtlü düğümden yaprağımız tamamlanıyor. Aşağı iniyorum. Yaprağım tamam. Şöyle şu şekilde düzelteyim. Beşinci halkama başa doğru düğümümü atarak döndürüyorum motifimi. Yaprağımı yapıyorum. Şöyle şu şekilde küçük pırpır yaptım. Düğümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Aynı şekilde yapıyorum. 2 3 4. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Biraz uzun sürer diye hızlı geçiyorum. İnşallah yeni öğrenen arkadaşlar anlayabilir. Şöyle şu şekilde düzleyerek motifim tamam. Düz yüzünü döndürerek elimle şöyle düzeltiyorum. Düğümümü kipleştiriyorum. Bittikten sonra şu arkadaki ipimizi çekerek motifimizi kipleştiriyoruz. İpimizi kesiyoruz. Şu kalan ipi çakmakla yakıyoruz. Evet. Şu şekilde motifimiz. Evet arkadaşlar, motifimizi tamamladık. Şimdi eklemesini de birlikte yapalım. Şöyle şu şekilde yakınlaştırayım. Altılı sinek kanadı yapıyorum.
5 6 6 tane sinek kanadını yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 tane zürafa yapıyorum. Şöyle motifimi şu şekilde tutarak 7. Zürafanın içine batarak iğnemi batıyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, burada dikkatli bakın. Şöyle motifimden iğnemi geçiriyorum. 2 tane üzerine ip dolayarak şöyle şu şekilde ipimi bu şekil oynatarak kipleştiriyorum. Son kipleştikten sonra motifimi düzelterek şöyle ipimi arkaya alarak düğümümü kipleştiriyorum. Bir tane burada zürafa yapıyorum. Tekrar arka yüzden ön yüze iğnemi geçiriyorum. Üçüncü zürafaya motifimi ekliyorum. Şöyle düzleyerek arkadaşlar düğümümü kipleştiriyorum. Yine aynı şekilde 7 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4, 5, 6, 7. 7 zürafa yaptıktan sonra 7. zürafama dönerek düğüm atıyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. İnşallah arkadaşlar anlatabilmişimdir. Bu şekilde devam ediyor. Evet. Modelimiz bu şekilde. Ben çok beğeniyorum. Çok şık, çok güzel. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıkları diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Şöyle tutayım.